Arkadaşlar ben Mustafa. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün yanımda Hasan ve Berkan var. üçe üç klan versus attık. Üçümüz birden oyun oynarken çok güzel eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Bu arada videoya geçmeden önce belirteyim. Çok yakın bir zamanda, yani e, birkaç gün içinde de olabilir, bir iki hafta içinde de olabilir. Yani bu ay içerisinde yine bir Joy Para etkinliğimiz olacak arkadaşlar. Evet. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Ve videoya da şöyle güzel bir yorum atarak like'larınızı bekliyorum. Hadi o zaman videoya geçelim.
Tam kafadan.
Arka.
Büyük kurt.
Aa vurdu beni piç.
Dört canım var. Mustafa abi yardım lazım.
İçeride abi, önünde gel.
Ah be.
Önünde res. Çabuk resliyor lan.
Abi resmi resmi. Mustafa abiye lan mı dedin sen?
Sinsi atak.
Ay ben sen sandım biliyor musun oğlum? <laughs>
Özel ne ya mı?
Özel dedi.
Ha, özelmiş.
Özel özel.
Bak ben ne dedim? Yok diyecekler kesin. Heh.
Abi ben geliyorum vurun da ya.
Ar abi arkadan geldiler, abi arkadan geldiler. Geldi yanına abi.
Ya ben şu M C X'i sevmedim lan.
Adam benimle daha daha
Silahın sanki hasarı yok gibi ya.
adam benimle
Vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
ver bak. At abi bana bir. Slotla diyeceksin değil mi kesin?
Al bakayım Hasan. Hayır hayır değil, slotta değil.
Burak Bece Insta'da canlı yayın açmış. Amca boş.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Kanka söylesene.
Abi adam kuleye çıkıyor ya.
Abi benim ölü başında. Abi geliyor geliyor geliyor. Yavaş yavaş geliyor. Restliyor. Bıraktı restliyor. Helal.
Süper kurt.
Duyuyorum kankam, sakin ol.
İyi abi benim bu taraf.
Berkan küfür edip durma oğlum ya.
Tamam.
Ağzı bozuk abi. Al, terbiyesiz. Mustafa abi daha silah. Benim karakterin iki yüz seksen canı var ama hadi diğerinin üç yüz otuzdu. Şimdi eksik olacak lan.
Az canım kaldı.
Yeşil tarafı.
Anlaşıldı.
Bizim basa tarafı. Burak orada.
Ben bırakır mıyım lan ben?
Silahın sanki hasar yokmuş gibi ama daha hiç ateş edemedim.
Bunlara oyun yok.
Ya bana sanki silah böyle pek fazla vurmuyor gibi geldi ya.
Kral bir test edemedim ki ya. Nasip olmadı. Siz gidin ben açık duracağım.
Anlaşıldı.
Arkadan gelirse söyle bari.
Arka iki.
Anlaşıldı.
Arka iki.
Ön boş. Ölmeyin.
Kafaya tek atmıyormuş daha. Kafaya da ölmedi. İkisi de burada, biri kafaya da yeşilde ikisi de. Biri headshot yedi. Mustafa abi öndeler. Uzaklaştılar benim ta- tarafta. Ucudalar ta diğer ucular. Gel abi yaklaş yaklaş. Kimse yok şu an. Bakıyorum ben. Kimse yok. Gel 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 gel. Gel abi gel abi gel.
İkisi de burada, ikisi de burada. Restleyin, restleyin.
Gel gel. Gel gel Mustafa abi gel.
Aa restleyecek abi. Çabuk bizim basaya koşun. Çabuk bizim basada, bizim basada. Sağınızda abi.
Beş vuruş atmışım. Oha lan.
Ya.
Onu ha. Lan dört vuruş da ben attım. Senden sonra restlendi o ibne.
Hasan. Bugün adam vuracak mı?
Abi karakteri çıkarınca modum düşüyor benim.
Heh.
Bu arada benim bir gram Azyan'dan üç yüz on beş canı vardı geçen. Bu an niye üç yüz canı var? Canı mı sıkıldı? Ne yaptı?
<laughs>
Ya yok artık ya. Arada var. Arada geldi. Biri resliyor bak beyler. Vurduğunuza dikkat. Arada adam var.
Ananı
Bir şey sorabilir miyim? Benim canım niye üç yüz?
Tabii. Kimin?
Abi geçen el Payne'de üç yüz on beş canım. Adriana vardı yine aynı karakter.
O şeydir ya. Kartı varsa kart değişmiştir ondan.
Yok yok aynı abi, dördüncü seviyedeyim.
Ben arkadan gireyim.
Hayır, Master'a falan geçtiyse.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Helal lan size.
Abi sabahtan beri çalışıyorum bir de vurmadım lan.
Heh.
Ah. Köş rampaya pusmuşlar abi iki kişi.
Ya kaçamadım ya.
Hasan ikisi burada. Hasan F birden geliyor adam. Hasan A P T'nin diğer tarafından girdi.
Geldi.
Diğer taraftan girdi.
Bir şey soracağım, o adam niye ölmedi ya? Barut.
Duvara sıktın Hasan. Duvara duvara.
Varası. Abi ben de nasıl gözüküyor? Ben duvara mı sıktım harbi?
<laughs>
Fışkıran ne? Şey mi?
Poz.
Alçı mı? Alçı herhalde. <laughs> Duvara söküyor.
Aynen aynen.
Kapışma zamanı.
Hasan bas oraya Hasan.
B iki var bir tane arkanızda F birde.
Ha buraya vur vur buraya resmen. Vur resmen.
Of.
Kanka niye? Kanka
Ya niye lan?
Beyler
niye vuruyorsun?
Sa salak saçma bas.
susun bir ya. Siz niye ikide bir açıktan gidiyorsunuz, iki eldir üç eldir de adamlara oyun çevirttiriyorsunuz?
Abi ben... Bak, abi ne oldu şimdi anlatan sana. Biz o adam Burak Berkan vurdu adamı. Dedim yanında onun birisi dalıyor ya. iki vs bir alırız dedim.
E, a- niye almadınız?
Ben birini vurdum, Berkan diğerini vuramadı. Abi Berkan alamadı. Ben aldım birini. O onu restlemiş. Ben birini aldım. Berkan birini alamadı. Berkan kötü oyuncu. Bak yine aynı taktik. Basıyorum.
Büyük kurt.
<laughs> Bas hadi.
Kral benim.
Basamadım. Geri kaçıyorum.
Alamayacağız.
<laughs> Abi buraya alamıyoruz biz.
Mustafa abi geldi. Oraya dikkat et.
Kanka burada birisi var. Bir vuruş yap. <laughs> Çok bir şey yapmışım gibi söyleyeyim. Yeşil kaçtı kanka.
Çok fazla vurmuşsun bence.
Kanka bir tane vurdum daha lan.
Adam yeşilde.
<laughs> Yeşilli kanka. Solda hemen. Restliyormuş gibi yap. Rest rest. Birini restin de keselim. Aa Burak. Bu Burak hep böyle.
Ne keseceğim ya, bırak vur kafasına gitsin ibnenin.
Burak'ın hesabına gelen herkes şerefsiz oluyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yepyeni bölümlerle görüşmek üzere. Üst taraflardan çıkan bölümlerden bir önceki serilerimize gidebilir. Tam ortadan çıkan butondan da kanala abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Beğeni atmayı unutmayın, tamam mı? Öpüyorum sizi.